Of ya, çok sıkıldım. Bir arkadaşlarımı arayayım da bence gelsinler. İlk önce bir Rüveyda'yı arayayım. Dırırır, dırırır.
Alo.
Alo.
Efendim.
Rüveyda, bize gelsene.
Tamam geleyim. Başka kim gelecek?
Başka Esra da gelecek.
Ha, iyi tamam. Ben gelirim o zaman birazdan.
<laughs> Bir de unutmadan gelirken de bir tane cips alsana.
Tamam alırım. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Dıt. Şimdi de Sıla'yı arayayım. Heh. Dırır, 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 dırır.
Alo.
Alo Esra, bize gelsene, ben çok sıkıldım.
Efendim. Tamam, bir isteğin var mı?
Var, gelirken 3 tane kola alsana.
Tamam alacağım. Bay bay.
Bay bay. Dıt. <laughs>
Hemen gideyim alayım.
Ben de birazcık buraları düzenleyeyim. Bakayım. <laughs> Şimdi bekleme vakti. Şu televizyonu değiştireyim, güzel bir şey açayım. Değişmiyormuş. Neyse boşver, böyle dursun. Acaba ne zaman gelecekler? Çok merak ediyorum. <laughs> Ah, zil çaldı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aa,
<clears throat> Merhaba.
Merhaba.
merhaba. Durun size balon vereyim.
Ben bunu koyuyorum. Bunlarda kola var, buzdolabına koyayım. Koydum.
Aa, bu senin. Esra dursana. Esra, al sana balon veriyorum.
Efendim.
Ben malzemeleri mutfağa bırakıyorum.
Tamam.
Bu arada cips kalmamış, o yüzden mısır aldım.
Ne olacak, bir şey olmaz ya.
Bir de çikolata almıştım.
Olur.
Vereyim ben hepinize.
Ben de kola vereyim, gidip alayım.
Çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Ben de size kola vereyim.
Ben yedim mısırımı.
Tamam.
Kola vereyim size.
Yok, ben istemiyorum.
Tamam.
Ben başka zaman içerim.
Ama sandalyenin
Ben bir arabayı ayarlayayım. Ben bir arabayı ayarlayayım. Siz de o sırada bir şeyler yiyin. Ben sizi sürpriz bir yere götüreceğim.
Tamam.
Tamam.
<laughs> Araba hazır. Hadi gelin.
Bir dakika ben geliyorum.
Hadi Esra, hızlı ol. Hadi gidiyoruz.
Acaba neresi?
Evet, işte geldik. Şeker dünyası.
Aa, çok güzel.
Aa, çok güzel.
Hadi gidelim.
Ben şu dondurmaya gireceğim. Siz de girdiniz. Burası.
Hadi gelin şu tarafa gidelim.
Ay.
Geldim.
Burası birazcık zor.
Aa, düştüm.
Hop. Hop.
Yo, bence basit.
Biraz zor gibi. Ama basit aslında.
Buralara değmeyeceğiz sanırım.
Evet, buralara değmeyeceğiz.
Evet.
Ölürsek ta en baştan mı başlayacağız?
Evet, daha en baştan başlayacağız.
Ama biraz canınız gidecek.
Biraz beni bekleyin. Mesela beni bekle. Bizi bekle hatta. Şöyle arkamıza hopluyoruz. Hop. Hop.
Şimdi nereden?
Şu taraftan gidelim. Bu taraf daha kolay. Şöyle yan taraftan git çünkü bu taraf kapalı.
Hadi sizi bekliyorum yukarıda.
Hop.
Reyda da gelsin.
Tamam.
Amina gel. Reyda.
Evet, gidelim hadi. Aa, düştüm. Neyse, siz gidebilirsiniz.
Ben devam ediyorum.
Ben de.
Siz devam edebilirsiniz.
Aa, ben de düştüm. Ama en başa değil.
Esra, o zaman beni beklesene.
Tamam, mavili taraftayım.
Ben buradayım.
Şu taraftayım.
Ben yeşildeyim şu an.
Yeşilde misin? Aa, bizi beklesene. Lütfen.
Tamam hadi bekliyorum şu çıkma yerinde.
Ben de mavi. Ben de yeşil gördüm.
Merdivenin üstünde bekliyorum. Çıktım oraya.
Seni görüyorum şu an.
Şurayı kapatayım. Tamam.
Aa, baş. Seni gördüm Amine.
Geliyorum. Sanki seni geçtim gibi geliyorsun bana.
Ah, geçmedim. Yukarıdayım ben sana.
Oy. Allah.
Hadi geldiniz mi?
Çok az kaldı, bekle.
Neden?
Yine düştüm. Bir dakika.
Az kaldı Rüveyda.
Buraya kadar geldim.
Rüveyda çok az kaldı.
Evet. Ay. Arkadaşlar az kalsın değiyordum. Allah. Bayağı zor bu tür şeyler.
Biz şu an pembedeyiz. Geçiyoruz hatta
Pembede
Ben
pembeyi.
misiniz?
pembeyim. Ben mavi.
Ben de pembedeyim.
Ben bu sefer mavi değil.
Ben de şimdi maviye geçtim.
Şimdi ben pembeyi sanki bitiriyorum. Oh.
Aa, maviye geldim en başa.
Hı hı. Oh. Yeşile geldim.
Tamam bekliyorum hadi.
En başa düştüm. Ben diğer parkura gideceğim bu sefer.
Tamam, ben de o taraftan geldim bu sefer.
Çok fazla gittim. İnşallah düşmem.
Aa! Allah, değdim. O yanladı.
Bak aşağıdan ne kadar ileride.
Ben de çok ilerideyim. Beni bekler misin Rüviş? Arkadaşlar özür dilerim. Kapatmak zorunda kaldım.
Tam neredesin? Ben seni göremiyorum şu an.
Nereye? En aşağı düştüm. Neyse boş verin. Arkadaşlar ikinci serisi için abone olur musunuz? Lütfen. Görüşürüz.